Herkese günaydın arkadaşlar. İçebilirsin anneciğim. Bugün sizinle beraber Kerim'le kahvaltı edeceğiz. İçebilirsin anneciğim, iç. İç bebeğim. İzin mi alıyorsun içerken? Al çatalını. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugün Kerim kahvaltısını sizinle beraber yapacak. Önce neden başlıyorsun? Salamdan. Kerim salamı çok seviyor. Çok seviyor musun salamı anneciğim? Güzel mi peki? <laughs> Evet, çatalı batırdım. <laughs> Çatalı batırdım diyor arkadaşlar. Ama hep salam yeme, tamam mı anneciğim? Yumurtanı da ye, peynirini de ye. Hadi ye anneciğim. Sen sabah ne yedin kalkar kalkmaz? Söyle bakayım anneye. Arkadaşlar sabahın 8'inde uyandı, çorba çorba diye tutturdu. Çorba yaptım, bir tabak çorba içti, şimdi kahvaltısını yapıyor. Evet, çorba doldurdum sana anneciğim. <laughs> Sen benim bebeğimsin bebeğim. Aferin sana benim balım, benim balım. Benim oğlum çok güzel mama yiyor değil mi anneciğim? Allah, salamları bitirdik mi? Ağzımızı doldurduk mu salamlarla? <laughs> Bitirdin mi salamı? Niye öyle yaptın anneciğim? Niye salamdan başladın? Tamam, hadi çiğne bakalım. Çiğne, üstünü değiş. Çiğne anneciğim, hadi. Hadi bebeğim. Ye, ye bakalım mamanı. Ye bakalım mamanı. Hadi. Ye aşkım. Kavun da yiyecek misin? Kavununu da ye bakalım. Aferin sana anneciğim. Aferin bebeğime. Aferin arkadaşlar. Benim oğlum çok güzel mamasını yiyor. Sizin bebekleriniz de yiyor mu? Söyle bakalım anneciğim. Söyle bebekler. Siz de yiyin benim gibi. Ben çok <laughs> gülüyor arkadaşlar. Gülüşüne kurban olurum senin. Söyle benim gibi bebekler, mamanızı yiyin. Yiyin de ama ağzını o kadar doldurma anneciğim lütfen ama. Evet, önce ağzındakini bitir, ondan sonra onu ye, tamam mı anneciğim? Ama ağzındakini bitirmeden yeme oğlum. Bak çiğneyemezsin. Tamam, önce ağzındakini bitir, sonra sütünü iç. Tamam mı oğlum? Önce ağzındakini bitir.
Hadi bakalım. Yapma annem, yapma. Ben karıştırdım bebeğim. Ben karıştırdım anneciğim. Evet, peynir. Üçgen peynir. O senin mi? Senin peynirin mi o anneciğim? Evet, onu da sana açacağım. Sen ye bakalım mamanı. Onu da sana açacağım ben. Hadi. Hadi bebeğim. Önce ağzındakini bitir. Hayır oğlum, ama önce ağzındakini bitir bebeğim. Acıktın mı bu kadar ya bugün? Ben mi batırayım, ver. Ben batırayım oğluma. Al annem. Benim bebeğim çok acıkmış çocuklar bugün ya. Çok acıkmış bu çocuk ya. Bu bebek bugün müthiş şekilde acıkmış. Ye. Anne yemeyecek, sen ye. Aferin sana bebeğim. Batırayım mı ben sana? Batırdın mı? Tamam. Yiyebilirsin o zaman anneciğim. Hadi bakalım. Aa, döktün. Aa, döktün ama. Tamam, ye. Aferin sana. Aferin benim bebeğime. Koy onu da ağzına öyle. Koy ağzına onu da. Aferin sana aşkım. Aferin benim oğluma. Ablası da içeride kahvaltı ediyor. Abla nerede? Abla nerede kahvaltı ediyor? Bakalım bir ablaya. Neredeymiş? <laughs> Scooter orada ne yapıyor Hira? İndir bakayım onu.
Tableti sabitlemek için koydum ama sabitlemedi.
Tamam, indir bakayım scooter'ı. Kahvaltına bakacağım. Hira da orada kahvaltısını yapıyor. Afiyet olsun. Biz balkonu tercih ettik değil mi Kerimciğim? Balkon daha güzel anneciğim. Balkon daha güzel. Açayım mı peynirini, yer misin? Tamam, ver peyniri bana. Ben peyniri açana kadar sen yumurtanı ye. Bak, oğlumun üçgen peyniri değil mi anneciğim? Sen yumurtanı yesene. Bitir yumurtanı önce. Aferin. Bakalım nasıl çatala batırıyorsun. Am. Ham. Am, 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 am. Çok güzel. Çorba içtin, canın rahatladı mı? Evet. O da kaşar peyniri, onu da yiyebilirsin. Evet ye anneciğim, çok güzel. Aferin sana bebeğim. Kerim kahvaltısını tek başına yapabiliyor artık arkadaşlar. Biraz dağıtıyor ama olsun değil mi anneciğim? Yavaş yavaş öğreneceğiz.
Bu arada arkadaşlar tuvalet eğitimimizi tamamladık Kerim'le beraber, değil mi anneciğim? 2 hafta süre, yani 2 hafta sürdü. Bayağı uğraştık 2 hafta boyunca. Ama şimdi alıştı. Şimdi tuvaleti gelince anne tuvaletim var diyor ve tuvalete gidiyoruz. O ne öyle? <laughs> Evet, o salam değil, kaşar. <laughs> O salam değil.
Aa, ben sütümü içmeyi unutmuşum.
Aa, abla sütünü içmeyi unutmuş. Gördün mü? Abla sütünü içmeyi unutmuş Kerim. Neden unutmuş sütünü? Aa, aa, çok ayıp. Eşek seni. <laughs> Bir daha yapmıyorsun. O ne öyle? Sakın bir daha dil mil çıkartmıyorsun. Parmakla öyle yapmıyorsun. Anladın mı? Baba çok kızar. Hayır. Hayır sakın. Baba çok kızar bize. Baba çok kızar. Dicle bizi burada izliyorsan bak bunlar hepsi senin marifetin. <laughs> Kuzeni öğretiyor. Aferin benim oğlum kahvaltı tabağını bitirdi. Çocuklar siz böyle yiyor musunuz? Al eline ye aşkım. Al eline ye. Al eline bebeğim. Aferin sana. Aferin benim bebeğime. Benim oğlum bal bal bal. Bak şurada bir tane kocaman kalmış. Evet. Bu arada arkadaşlar Efe'yi belki merak edersiniz. Efe babasıyla okullar tatil olduğundan beri babasıyla şehir dışına gidip geliyor. Değil mi anneciğim? Biz bu aralar gitmiyoruz. Biz evde kaldık. Biz de gidip geliyorduk devamlı. Şimdi bize gerek kalmadı artık, değil mi Kerimciğim? Biz evde dinleneceğiz, tatil yapacağız artık. Hadi kavunlarını da bitir, ellerini yüzünü yıkayalım artık. Anneciğim, kavununu da bitir, ellerini yüzünü yıkayalım artık, tamam mı? Aferin. Hanginizin çocuğu böyle çabuk yiyor arkadaşlar? Hanginizin? Yiyen arkadaşlar varsa hemen yoruma. Yorum yapılan kısa videolara gelebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. İç bakalım anneciğim sütünde. Arkadaşlar Kerim sütünü ve kavununu yerken siz de bizi izlemeyi, takip etmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kerim kahvaltısını bitirdi. Görüşmek üzere bir dahaki videoda arkadaşlar. Hoşça kalın. El salla arkadaşlara. El salla, bay bay yap bakalım. Bay bay.